Selamünaleyküm değerli dostlarım. İnegöl'ümüzün Orta Mahalle mezarlığındayız. Buradan geçerken burası şöyle görüyorsunuz ıssız böyle bir yol. Burası da mezarlık. Böyle geçerken buradan bir Allah dostunun türbesi dikkatimi çekti. Yolda durdum ve içine girdim. Bir Fatiha okudum. Hani diyorlar ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Bursa'mızın en büyük avantajlarından biri altında yatan evliyalarıdır. Mutlaka buralara geldiğiniz zaman bu Allah dostlarını bakın. Bir ziyaret edin, bir Fatiha okuyun. Burası İnegöl Mahallesi'nin, özür dilerim, İnegöl'ümüzün Orta Mahalle Mezarlığı. Burada görüyorsunuz şöyle Hacı Nebi Türbesi vardı bakın. Hacı Nebi Türbesi, geldik, ziyaret ettik. Ziyaret etmek nasip oldu. İnşallah sizler de gelirsiniz. Orayı ziyaret edersiniz. Bu Allah dostuna bir Fatiha okursunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hacı Nebi Türbesi. Evet. Görüyorsunuz. Değerli dostlarım. Şöyle bakın. Zaten karşımız orman. Böyle güzel bir manzarası var. Burada bir mezarlığımız var. Köy mezarlığı burası. Böyle geldiğiniz zaman bu güzelliklerin içinde bu Allah'ın veli kulunu da unutmayın burada. Hacı Nebi Türbesi'nde gelip ziyaret edin.